Herkese merhaba. Başlıktan da anladığınız gibi oldukça sevimsiz bir konu hakkında konuşmaya başlıyoruz artık bugün. Konumuz ne? Sınav kaygısı. Sözde bu sınav, yani gideceğiniz üniversite sizin mutlak mesleğinizi, evleneceğiniz kişiyi, oturacağınız evi, çocuğunuzun ileride gideceği okula kadar belirliyormuş. Buradan bunu söyleyenlere cevap vermek istiyorum. Aynen. Bunu böyle ironi olarak onların söylediklerini burada tekrarlamak bile açıkçası benim tüylerimi diken diken etmeye yetti. Eğer ki siz çevrenizden böyle şeyler duyuyorsanız sizin hissettiklerinizi inanın tahmin bile edemiyorum. Siz bu videoyu zaten şu an izliyorsanız sınav kaygısının ne olduğunu iliklerinize kadar hissediyorsunuzdur. Ama biz sınav kaygısını nasıl tanımlıyoruz? İşte sınavdan önce öğrenilen bilgilerin sınav esnasında kullanılmasını engelleyen, performansı düşüren yüksek düzeyde kaygıdır. Sınavdan önce, sınav sırasında ya da sınav sonrasında devam eder. Ya böyle dikkat ettiyseniz böyle çok geçiştirerek söyledim bunu. Çünkü böyle söyleyince sanki çok basit gibi geliyor. Ama kendi öğrencilerimden de biliyorum ki aslında sizin hayatınızı bu tanımdaki kadar basit şekilde etkilemiyor. Sınav kaygısı çok uzun bir konu. O yüzden bu bir oynatma listesi olacak. Bugün bu oynatma listesinin ilk videosunu çekiyoruz. Öncelikli olarak kaygımızı böyle işte daha önce kaygıyla ilgili konuştuğum yerlerde de söylemiştim öteki videolarımda. Kaygı aslında bizim için işte kötü bir duygu değil, yararlı, önemli olan kaygının düzeyi. Evet, bu sınav kaygısı için de geçerli. Bizim buradaki amacımız hiçbir zaman kaygıyı tamamen ortadan kaldırmak olmayacak. Bizim buradaki amacımız kaygımızı optimum, yani bizim için en verimli düzeyde tutabilmek olacak. O zaman bu videoda ne yapacağız? Bu videoda bizim yapacağımız şey kaygımızı en optimum düzeye düşürmek için öncelikli olarak kaygımızın nedenlerini anlamamız lazım. O yüzden lütfen şimdi burada videoyu durdurun. Çayınızı, kahvenizi, suyunuzu ne içmek istiyorsanız alın. Ondan sonra videoya devam edin. Çünkü burada ben böyle nedenleri sıraladıkça zaman zaman videoyu durdurup çayınızdan, kahvenizden birer yudum alıp böyle uzaklara dalarak düşünmenizi ve acaba benim kaygım bu yüzden mi var? Benim kaygım bu yüzden mi yüksek düzeyde diye düşünmenizi istiyorum. Benim burada böyle teker teker tabii ki milyonlarca kaygının yüksek düzeyde seyretmesinin nedeni var illaki. Çünkü hepiniz biriciksiniz, hepiniz özelsiniz. Ancak teker teker bunun nedenini bilmeme imkan yok. O yüzden ben de kaygısı yüksek düzeyde seyreden öğrencilerde gördüğümüz başlıca nedenleri burada sıralamak istiyorum. Öyleyse hadi gelin başlayalım. Öncelikli olarak mantık dışı inançlar dediğimiz bir nedenimiz var. Nedir bu mantık dışı inançlar? Başarılı olmak zorundayım. Bu sınav benim iyi ya da kötü olacağımı belirler. Bu sınav benim ne kadar zeki olduğumu belirler. Bu sınavdan başka şansım yok. Gerçekten başka şansınız yok mu? Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Bunu size kim söyledi? Gerçekten bu sınav hayatta ne kadar iyi, kötü ya da ne kadar zeki olduğunuzu mu gösterir? Lütfen bunu bir düşünün. Ne dedik? Başarılı olmak zorundayım. Mükemmel olmak zorundayım. Hiç kendinize Şöyle sınırlar koydunuz mu? tyt matematikten 40 net yapacağım. İşte ayt fiziği fullleyeceğim. Şimdi bir kere şunu lütfen unutmayın. Mükemmel de iyinin düşmanıdır. Şimdi sen kendine koydun. TYT'de 40'ta 40 matematik neti yapacağım. Kendi mükemmelini, kendi sınırını, kendinden beklentini belirledin. TYT'ye girdin. Matematikten 2 tane soru boş bıraktın. Allah! Ertesi günde ayt var, at o gün çöpe. Çünkü neden? Kendi mükemmeline, o başarmak zorundayım dediğin sınırına ulaşamadın. Tamam, sen o günü çok kötü geçirdin, AYT'ni kötü etkiledin. Hop bir geçtik. 2 soru yanlış. Ya da düşün, şöyle düşün. Aslında bu senenin 40'ta 40'ı 38 net. Yani ne diyoruz? Bu bir sıralama sınavı aslında. Senin ne kadar iyi yaptığın kadar başkalarının ne yaptığı da önemli. Herkes eğer ki 10 net yaparsa senin 20 net yapman aslında 40'ta 40 yapmak gibidir. Öyle değil mi? Yani o yüzden kendimize bu şekilde sınırlar koymak, onlara ulaşamadığımızda kaygımızı çok daha arttıracak. Hele bir de sınav anında ilk matematiği çözüyorsan o matematikten 2 soru boş bıraktın mı geçmiş olsun. Demek ki ne yapmıyormuşuz? Yapmak zorundayım, başarmak zorundayım, TYT'den 40'ta 40 net yapacağım. Böyle bir şey yok. Her şey olabilir. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bundan size 5 ay önce ya saçmalama sınava ekstra 2 ayın daha olacak desem inanır mıydınız? Hayır. Ne oldu? İşte dünya bir pandemiyle boğuşuyor. O oldu, bu oldu. Hop ekstradan ayların geldi mi sana? Geldi. O yüzden sınavda da aslında kendimizi hep şöyle motive etmeliyiz. Ya evet tamam. Şu an 2 soru boş bıraktım. Önemli olan ben yapabileceğimi yaptım mı? Sınava girmeden önce de ben yapabileceğimin en iyisini yapmalıyım. Zaten ben eğer ki yapabileceğimin en iyisini yaparsam bu benim mükemmelim olmaz mı? Ne dedim biraz önce? Bu dedim bir sıralama sınavı. Evet tamam, ne yapıyoruz? İşte ben ne kadar yaptım, başkaları ne kadar yaptı. Hop bizi bir sıraya koyuyorlar. Benim aslında yerimi gösteriyorlar sözde. Şimdi bu benim ne kadar zeki olduğumu mu gösteriyor? Hayır. Neden beni bir sıralamaya koyuyorlar? Bu sıralama neye göre yapılıyor? Lütfen şunu kendinize söyleyin. Bu sıralama size dayatılan sistemin ne kadar adapte olabildiniz, bu sisteme ne kadar içindesiniz, bunun sıralaması aslında. Yani bu sıralama sizin ne kadar iyi, ne kadar zeki, ne kadar çalıştığınızı, ne kadar çalışmadığınızı göstermiyor. Bunu kendinize söylemek bile aslında bir noktada rahatlatıcı olacaktır. Şu an bir sistemin içindesiniz. Bu sistemi siz seçmediniz ve bu sisteme ne kadar ayak uydurabiliyorsunuz. Ancak burada bir de böyle tabii ki bir değerlendirilme korkusu işin içine giriyor değil mi? Yani bazı okullar hatta yapıyormuş, işte yok okulun içinde deneme sınavı yapıyorlar. Daha sonra da sonuçları küt diye duvarlara yapıştırıyorlar.
Ya şimdi böyle bir şey olabilir mi? Sırf bundan kaçınmak, başkalarının arasında kendi yerini görmek ya da başkalarının kendisinin nerede olduğunu görmesini istemediği için deneme sınavına girmeyen öğrenciler var. Tabii ki bu ya işte yanlış, işte yapılmamalı. Evet tamam yapılmamalı ama burada çalışılması gereken tabii ki başka konular var. Neden çevreye bu kadar önem veriyoruz vesaire vesaire vesaire. Bunlara hiç girmiyorum şu anda. Bunları zaten daha sonra upuzun bir şekilde konuşacağız. Şimdi ne dedik? İşte değerlendirilme korkusu. Neden değerlendirilmekten korkuyoruz? Çünkü bu değerlendirilme sonucunda başarısız olduğumuzu görmekten korkuyoruz. Yani başarı nedir? Sizin için başarı ne? Lütfen evet tam şu anda da videoyu bir durdurun ve şunu düşünün. Başarı nedir? Başarısız olmak nedir? Bu sınavda istediğim sıralamaya girememek beni başarısız mı yapar? Lütfen bunları şöyle bir uzun uzun düşünün. Daha sonra cevaplara göre zaten ilerleyeceğiz. Bir başka nedenimiz ne? Aslında bir başka nedenimiz de hepsi birbiriyle bağlantılı. Belirsizlik. Yani her zaman belirsizlik kaygı yaratır. Şimdi hemen yine örnek üstünden gidelim. Sınava girmeden önce ne yaptık? Gene kendimize hedefler koyduk. Bu arada burada şeyden bahsetmiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. İşte hedefiniz olmasın. Bundan bahsetmiyorum aslında. Kendim bunu yapmak zorundayım demeyelim. Bunu yapmak istiyorum. Bunun için çabalıyorum. Başka bir şey. İlk 20 bine gireceğim. İlk 20 bine girmek zorundayım. Bambaşka bir şey. Şimdi sen sınava girerken bir belirsizliğin içine giriyorsun. Çünkü o sıralamada nerede olacağını bilmiyorsun. Şimdi tamam TYT'ye gireceğiz. İlk sınav. Geldim ben senin işte sınav okuluna, bahçedeyim. Sana dedim ki sen rahat ol. Ben her şeyi ayarladım. Sen hiçbir şey yapamasan da ben seni kaç olsun? İşte 15.350. yapacağım. Sen bu sınavdan sonra sınava girmesen bile 15.350. olacaksın. Şimdi senin hedefin ilk 20.000'di. O zaman 15.350 seni zaten mutlu eder. Ne oldu? Hop, belirsizlik de ortadan kalktı. Ben garanti veriyorum. Ben bu konuda iddia ediyorum. Sen bu belirsizlik ortadan kalktığında, bu rahatlamayla sınava girdiğinde ilk 10.000'desin. Yani bu nedir? Tabii ki bu kaygılarımızla boğuşurken aslında sınav esnasındaki performansımızı etkiliyor. Sınav esnasında bir durup düşünmüyoruz. Atıyorum bir soruyu yapamadığımızda Allah yandım bittim kül oldum, sınav çok zor. Aman tanrım ötekiler sayfaları değiştiriyor, onlar yapıyor ben yapamıyorum. Bunları düşünüyoruz daha çok. Oysa belki biliyoruz hepimiz sınavda işte sorular herkeste farklı sıralanıyor. Belki ilk 5 soru senin en zor, sınavın en zor ilk 5 sorusu. Onlar da en kolayı. İşte sen matematikten başladın, matematik zordu. Onlar Türkçeden başladı, Türkçe kolaydı gibi gibi. Böyle durup düşünmüyoruz hiç. Durup bir dinlemiyoruz kendimizi, iç sesimizi. Ama ben bu belirsizliği ortadan kaldırdığımda sen zaten çok rahat olacağın için soruyu mu çözemedin? Durup diyorsun ya bir sakin ol ya. Yani 15.350. oldun zaten. Rahatla, demek ki bu zor bir soru, geç. Bunu mu yapamadın? Geç. Dur bir de şunu şuradan deneyeyim. Yap diyorsun. O yüzden belirsizlik de tabii ki bizi Kaygılandırıyor. Belirsizliği ortadan kaldırdık. İstediğin başarıyı elde ettin. Tamam. Bir de şimdi başka bir taraftan bakalım. Çok iyi bir öğrencisin. Neye göre iyi deniyorsa. Diyelim ki deneme sınavlarında hep ilk üçtesin. Çünkü ne yapıyoruz? Biz bunu iyi bir öğrenci olarak tanımlıyoruz. Tamam. Bu da çok kaygı yaratır. Herkes sana diyor ki o ilk 500 kesin garanti. Hadi aslanım, hadi koçum. Sen eşit ağırlıklısın ama git tyt fen de yap. Sen işte fensin, git oradan coğrafyayı da fulle. Ya bir dur. Başarı çok böyle başarılı olmak da sınavdan önce kaygı yaratıyor. Neden kaygı yaratır? Lütfen siz de bir düşünün. Herkes sizden çok fazla şey bekler. İlk 500 ya tamam, belki zaten o adam o kadar iyiyse, senin düşündüğün kadar bu sistemin içine adapte olduysa zaten o adam gidecek ilk 500'e girecek. Sen neden ona ilk 500, ilk 500 diye diretiyorsun? Bu da çok baskı yarattı. Ne oldu? Başkalarının beklentisi, başkalarının sözde öngörüleri bizim kaygımızı arttırdı ve aslında istenilen sonuca ulaşamamakla da bu durum sonuçlandı. Bu yüzden aslında çoğu öğrenci bunun farkındadır. İşte iyi olduğumu söylemeyeyim, benden beklentileri olmasın. Hiç yaptınız mı bu özellikle lise sınavlarında? Abi çok kötü geçti sınavım ya. Yok yani 50 alırsam zil takıp oynarım. Şimdi ben bunu çevremdekilere söyledim. Herkese inandırdım. Kendime söyledim. Kendimi de hazırladım. 50 alırsam oynayacağım ben. Sınav bir geldi, sınav 70. Of. Arkadaşların sorar hatta hemen. Ay hani 50 bekliyordun en çok? Bu ne aslında? Bu bizim kendi kendimize yarattığımız bir savunma mekanizması. Hem çevremizdekilerin bizden beklentilerinin önünü kesiyoruz, hem de kendi kendimize bak 50 alırsan üzülme. Çünkü en çok 50 alabileceğin, en çok 50 alabilirsin. Bu sınavdan dedik, kendimizi de inandırdık. Ya da ben sınavdan çıktım, başka şekilde düşünelim. Sınavım çok iyi geçti. 70 alacağımı biliyorum. Sorulara baktım. Puanları belli. Hesabımı, kitabımı yaptım. Çıktım, dedim ki ben 70 abi. Minimum 70 garanti. Sınavdan 65 aldım. Rezalet. Ne oldu? Kendi beklentimin altına düştüm. Ya bu doğru mu yanlış mı bundan bahsetmiyorum. Bunların aslında bizi ne kadar kötü etkilediğinden daha sonraki videolarda uzun uzun yine bahsedeceğiz ama ben burada siz bunları yapıyor musunuz diye bir düşünün istiyorum. Ne oldu? Çevremi hazırladım, kendimi hazırladım. Tamam, kendimi de kötüyü hazırladım. Özellikle mezun arkadaşlar bunu çok yapıyor. Bu sene olmazsa ben mahvoldum. Sınava ilk defa giriyorsa, ay ben zaten 2021'e hazırlanıyorum ya. Tamam, sen 2021'e hazırlanıyordun. Sen zaten mezuna bırakmıştın. Sen zaten bu sene bir şey olmayacağını biliyordun. Hop, ekstra zaman geldi. Ama kendi iç sesin sana diyordu ki ya Bir benim 2-3 ayım daha olsa ben kıvırırdım bu işi. Şimdi geldi o ekstra aylar. Çalışır mısın? Bir kere sen kendi kendine olmayacağına inandırmışsın. İmkanı yok çalışmazsın. Kaçtı mı elinden fırsat? Hep birlikte el sallayalım fırsatı. <laughs> Ha biliyorum şu anda bazılarınızın böyle iç sesi ay ne ayları bir ay ötelendi sadece diyor ama matematiksel olarak bir ay ötelense dahi 12. sınıfın ikinci dönem konuları atıldığı için bunun size aslında dönüşü 2-3 aydır. O konuda anlaşalım. Tamam, hadi toparlayalım şurayı bir. Çevremizdekilere işte ikna ettik kötü olacağına, kendimizi ikna ettik, kendimize inanmadık. Bu çok kötü bir şey. Kendimize inanalım, çevreyi dinlemeyelim, baskı hissetmeyelim. Tamam, harika. Konuşması çok kolay, çok güzel. Sen eve gittin, annen baban var evde, kaygılı. Ebeveynler aslında bu durumlarda daha kaygılı oluyor. Yani sizlerin de başında böyle ebeveynler var mı bilmiyorum ama benim sınav senemde benim başımda böyle bir ebeveyn vardı. Kızım yapmalısın, yapmalısın. Yapamıyor, <laughs> olmuyor. Ne yapalım? Bu beni neye itmişti biliyor musunuz? Annem böyle şey yapardı sınav zamanı ben lise sondayken işte o gün çözmem gereken testleri keserdi, zımbalardı, masama koyardı. Cevap anahtarları zaten bende yok. Ben de giderdim. Zaten biliyorsunuz yani herkes aşağı yukarı aynı yayınları çözer, şu iyi bu iyi dendiği için. Arkadaşımın cevap anahtarından bakar geçerdim. Annem zannediyordu ki ben sınavda ilk bine gireceğim. Giremedim <laughs> tabii ki. Yani ebeveynlerin kaygısı da aslında sizleri bu tarz şeyleri yapmaya yönlendiriyor olabilir. Onları biraz böyle baştan atmak için. Evet tamam, ben yaptıkları şey doğru kesinlikle demiyorum. Ben sınav konusunda her zaman ve her zaman sizin yanınızdayım. Ailelerin değil. Ama şöyle bir düşünelim. Yani onlar aslında kötü niyetleriyle tabii ki yapmıyorlar bunları. Eminim siz de biliyorsunuzdur. İşte ne diye düşünüyorlar? En başında ne dedik? İşte mutlak surette mesleğin, gideceğin okul ne kadar iyi kazanacağını belirler. İşte çocuğunun gideceği okulu belirler. Onlar da buna inanmışlar ve doğal olarak her anne baba gibi sizlerin çok iyi bir hayat sürmesini istiyorlar. Ve hep böyle kaygıyla ilgili ne diyoruz? Kaygı çok bulaşıcı bir duygu ve eğer ki ebeveynlerinizde de bu kaygı varsa sizin ya ben hiç takmıyorum ya demeniz çok mümkün değil. Diyelim ki bunu başardınız ve bunu dediniz. Bu sefer ebeveynlerinizin kaygısı daha çok artıyor. Çocuk bu işi hiç ciddiye almıyor hocam. Hiç kaygısı yok. Sanki böyle bu işten işte böyle çalışmıyorsunuz, kaygılanmıyorsunuz, ciddiye almıyorsunuz gibi düşünüp bu sefer yeteri kadar çaba harcamadığınıza kendilerini inandırıp kaygılarını daha da yükseltiyorlar. Tamam, bu bir ebeveyn tarafından da bir de sizin tarafınızdan bakalım olaya. Bazı öğrenciler şunu düşünüyor. Ya ailem yemedi bana o test kitabını aldı. İçmedi, beni özel derse gönderdi. Ya benim ailem sınav senem diye eve bir sene misafir kabul etmedi diye düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki onları hayal kırıklığına uğratamam. Ya tamam, kimse ailesini hayal kırıklığına uğratmasın zaten ama aileniz gerçekten bir beklentisi olduğu için mi yapıyor bunları sizden? Ellerinden geleni yapıyor ya, mutlaka Duymuşsunuzdur. Bazı ebeveynler bunu söylüyor. İşte benim zamanımda bana bu kadar fırsat tanınmadı. O fırsatı tanıyorlar size. Yapabileceğinizin en iyisini aslında bu yarıştaki, evet çok kötü bir yarış, çok böyle kıran kırana geçen bir yarışta ellerinden gelen, herkesin işte faydalandığı kaynaklardan siz de faydalanın istiyorlar. Ancak bu sınavda sizin kötü, kötü nedir? Bunun hakkında da konuşalım lütfen. Yani kötü yapmak ne demektir? Parantezi kapattım. Bunun hakkında konuşacağız sonra. Kötü yaptığınızda sizi sevmeyecekler mi? Yani gerçekten bu sınavda sözde iyi yaptığınızda ailenizin emeklerini boşa çıkarmamış mı olacaksınız? Lütfen bunları da bir düşünün. Peki böyle sınavda iyi yapmak, kötü yapmak diyoruz. Yani şurada lütfen gene videoyu durdurup kendinize şunu sorun. Kime göre iyi, neye göre iyi? Kendinizden gerçek dışı beklentileriniz de olmasın lütfen. Neden olmasın? Yani şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki benim matematiğim iyi değil. Olabilir. Benim sonuç olarak yeteneğim sayısal alanda değildir. Ancak bu sistem bana diyor ki senin yeteneğin benim umurumda değil. Sen istediğin bir okula gitmek istiyorsan, istediğin okulda o sıralamada sözde iyi bir okulsa o matematiği yapacaksın arkadaşım diyor. Şimdi bunu 40'ta 40 yapmak için son atıyorum 2 ayda işte canla başla çalışmak ne kadar olur bilmiyorum. Yani burada da çok böyle kesin şeylerden bahsetmek istemiyorum. Çünkü belki içinizde böyle gizli bir matematik cevheri vardır. Bilemeyiz. Asla çabalamaktan, asla denemekten vazgeçmemeliyiz ama biraz da gerçekçi olmakta tabii ki fayda var. Ben tüm sene yattım, hiçbir şey olmadı. Sınavdan bir ay önce dedim ki ben abi ilk 100'e gireceğim. Hadi ya derim ben adama yani. Böyle de bir dünya yok. Bunu da unutmayalım. Çünkü ne dedik? Sisteme adapte olmayla ilgili bir sınav bu. Ve bu sistem sana diyor ki sürekli çalış, farklı soru tiplerini gör, mantığını kullan, o formülleri de bil, bunları da bil, bu dersi de yap falan diyor. O yüzden birazcık bir noktada da gerçekçi olmak lazım. Ancak gerçekçi olayım diye de ya ben bunu yapamam deyip de pes etmenin hiçbir mantığı yok. Şimdi burada kardeşimin reklamını yapmak istemiyorum ama benim kardeşim sınava girdiği sene tüm sene yattı. İşte sonra da dedi ki ben Nisan ayında çalışmaya başladım ve inanılmaz iyi bir sonuç aldım. Tamam, okey, doğru. Ama şunu da atlamamak lazım. O Nisan ayından itibaren onun ben çok çalıştım demesiyle senin çok çalışman bir mi? Bu bir kere cepte. Başka bir konu. Onun ben tüm sene yattım demesiyle senin yatman bir mi? Ya bu çocuk iyi bir lisedeydi. Zaten işte sürekli onlara derslerde test çözdürüyorlardı. İşte sürekli test kitabı ödevleri veriyorlardı. Şöyle bir şey var yani mesela ben o kadar iyi bir liseye gitmedim. Bize proje ödevi olarak daha böyle saçma sapan şeyler veriyorlardı. Onlara veriyorlardı. Test kitabını bitir ödevi. Evet, eve gelince hiç çalışmıyordu ama aslında farkında olmadan her zaman o temponun, o yarışın içindeydi. Ha burada da bu şey demek değil. Ya tamam ben işte o sözde iyi olan liselerden birinde okumadım.
Sınava kalmış işte birkaç ay, ben demek ki canla başla çalışsam olmayacak mı? Yok. Asla böyle bir şey demek istemiyorum. Belki senin kafan çok çalışıyor. Bilerek zeki demek istemiyorum bu arada. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle bu zekayı ölçen bir sınav değil. Kafan daha çok çalışıyor. Okuduğunu küt diye anladın. İşte bir gördüğünü bir daha unutmuyorsun. O yüzden olabilir. Ya neden olmasın? Bir de şimdi şöyle bir şey var. Şimdi lise sonsun ya da mezunsun. Bu şey var ya, senin şu an tek işin ders çalışmak. Ama gerçekten öyle. Hepimiz de evlerdeyiz. Sınava kalmış bilmem kaç gün şu anda. Evin içindesin zaten. Başka işin de yok. Dene. Ne kaybedersin? Hiç değilse dersin ki sınavdan bir gece önce ya ben elimden geleni yaptım. Ya sen bir elinden geleni yap. Sen bir dene. Yok işte geç kaldım, yok on. Ya sen bir dene ya. Olmazsa da senin o güzel canın sağ olsun. Yani bir noktada da şunu düşünmek lazım. Hani bu sürekli şey muhabbeti vardı ya. İşte yok işte Steve Jobs okulu terk etti. Yok işte o lise mezunu, sonra hatta bir tane abimiz çıktı. Ya işte sen kaybetmiş bir milletin çocuğusun falan filan diye konuşmalar yaptı. Ya belki de bu senin için daha iyidir. Belki de işte bu sene istediğine ulaşamayacaksın. Sonra diyeceksin ki tabii ki burada şunu demek çok önemli. Ya bir sonucun gelsin ondan sonra tekrar hazırlanıp hazırlanmayacağına karar ver de. Sonucun geldi, mezuna kalmaya karar verdin. Hırslandın, işte düşündüğünden çok daha iyi yaptın vesaire vesaire vesaire. Yani aslında karşılaştığın sonucun senin hayatını nasıl etkileyeceğini asla bilemezsin. Kimse bilemez. Bunu ancak bir yıl sonraki sen bilebilirsin. 10 yıl sonraki sen bilebilirsin. Bırakın o yüzden tüm bunları da bir sene sonraki, 10 sene sonraki siz düşünün. Zaten bunları o zaman düşüneceksiniz. Şimdiden o güzel aklınızı bunlarla yormaya hiç gerek yok. O zaman ne yapıyormuşuz? Ne olursa olsun denemekten, çabalamaktan vazgeçmiyormuşuz. Deneyelim, çabalayalım. Olmazsa canımız sağ olsun der. Daha sonra nasıl bir yol çizeceğimize kendimiz karar veririz. Bir de şuna değinmek istiyorum. Evet tamam, hedefler koymak iyidir dedik. İşte iyi okullar, iyi bölümler. Ya bu kime göre iyi, neye göre iyi? Lütfen bu konu hakkında da bir konuşalım. Yani üniversite hakkında ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Şimdi diyelim ki bir üniversite düşünelim. İsim vermek istemiyorum. X üniversitesi olsun. X üniversitesine sizin girebilmeniz için ilk bine girmeniz lazım. Bunu biz ne diyoruz? İyi bir üniversite. Tamam. Şimdi Z Üniversitesi 150 bine gireni alıyorsa Z Üniversitesi kötü bir üniversite mi? Hayır. Üniversitede zaten önemli olan siz ana hatlarıyla teorik bilgileri alırsınız. Daha sonra kendiniz araştırırsınız. Kendiniz kendiniz geliştirirsiniz, değiştirirsiniz. Nedir? İlk bine alan X üniversitesine giden öğrenci zaten araştırmaya, çalışmaya adapte olmuş öğrencidir. O yüzden o daha fazla buna devam eder. Atıyorum 150 binle girilen Z üniversitesinde eğer Ki sen yeterince çalışmadığın için oraya girdiğini düşünüyorsan bu kafa yapısıyla da devam edersen evet X üniversitesinde okuyan senden hep daha ileride olur. Tamam da yok mu yani hiç bizim sözde kötü üniversite olarak değerlendirdiğimiz üniversitelerden mezun olup da o çok iyi üniversitelerden mezun olan insanları geçen insanlar, çok başarılı olanlar. Var. Bu şey demek değil. İşte tüm üniversiteler eşittir. Ya değil. Bu aslında üniversite dediğimiz mantık senin sosyal çevreni belirleyen, üniversitenin içindeki aktivitelerle o sosyal ilişkilerini geliştiren, daha çok böyle sosyal tarafımızla alakalı bir şeydir üniversite. Bilgi tarafını sen her zaman halledersin. Yeter ki sen iste. Ama bu aslında üniversiteye girdikten sonra, sınavdan sonra konuşacağımız konular bunlar. Burada sadece her şeyin aslında mümkün olduğunu, istersen her şeyi başarabileceğini aklından çıkarmamanı istiyorum. Sen lütfen dene. Tüm bunları konuştuktan sonra alışıksınızdır size ödevler verilmesine, sizden birinin bir beklentisi olmasına. Hadi gelin benim de sizden bir beklentim olsun. Ben de size bir tane ödev vereyim. Arada kaynar gider benimki de. Tüm bunlardan sonra burada bir sürü değişken saydık aslında kaygımızın yüksek düzeyde seyretmesi için. Tüm bu değişkenleri denklemden aldığımızda sen ne hissedersin? Sınavla ilgili ne düşünürsün? Neden bunu soruyorum? Çünkü bilerek bu tanımı videonun sonuna sakladım. Sınav kaygısı ile ilgili şunu söyleriz bize. Aslında sınavın kendisi kaygıya sebep olmaz. Sınavın kişi tarafından algılanış biçimi kaygıya neden olur. O yüzden bunu da bir düşün. Sen bu sınavı nasıl algılıyorsun? Sen bu sınavı hayatında, o yürüyeceğin ya da upuzun yolda hangi noktaya koyuyorsun? İnsanlar eskiden 100 metreyi bir insanın maksimum atıyorum x saniyede koşabileceğine inanıyordu. Daha sonra bir gün biri çıktı ve o 100 metreyi x eksi 2 saniyede koşmuş. Yani öteki insanlar da bunun mümkün olduğunu görüyorlar. Yani o sınırlamanın aslında kendileri için geçerli olmadığını görüyorlar. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Arka arkaya x eksi 3 saniye, x eksi 4 saniye, x eksi 5 saniye rekor gittikçe değişmiş. Peki bu neden değişti? Bir gün biri o 100 metreyi x eksi 2 saniyede koşmasaydı sizce bu rekor böyle kırılır mıydı? Sizce insanlar dener miydi? Bence hiç sanmıyorum. Aslında demek istediğim şey burada şu. Size belirlenen sınırları boş verin. Size imkansız denilen şeyleri de boş verin. Evet tamam, bir taraftan diyorum ki gerçekçi düşünün. Ama lütfen bir taraftan denerken, çabalarken de şunu hiçbir zaman unutmayın. Sen başarana kadar imkansız. Bunu mümkün kılabilirsin. Dene. Olmazsa da zaten imkansızı der geçersin.